Selam herkese, bugün sizlerle çal- Takım Çalışmaları iki adlı oyunu oynayacağız. Yanımızda Ali ihsan var. Hoş geldin.
Hello motherfucker.
Selam herkese, bugün sizlerle Takım Çalışmaları iki adlı oyunu oynayacağız. Yanımızda da Ali ihsan var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yavaştan, hiç beklemeden başlayalım isterseniz.
Başlayalım. Kedi adam.
Burada burada sırayla oyunlar var. Burada renklerin hangi anlama geldiği yazıyor. Yeşil kolay, sarı orta, kırmızı zor, mor ekstrem, siyah imkansız.
Okey.
Gel biz en baştan başlayalım dostum. Level bir tutorial. Heh. Bas şimdi bu düğmeye. Şimdi ben buradaki düğmeye basacağım, sana yardım edeceğim.
E ben giremiyorum. Heh. Tamam.
Bir dakika, sen sarı tuşa basıyorsun.
He.
Şimdi mora bas. Buradaki merdiven açılsın. Heh.
Okey.
Şimdi ben sarıya basıyorum.
Güzel oyunmuş he.
İşte bugün bunu oynayacağız arkadaşlar. Ali ihsan'ın kanalı da açıklamada. Da video atmıyor sadece.
Benim Arantion kanalımı koyarsın.
Şu düğmeye basar mısın?
He bu mu? Tamam.
Şimdi birbirimize destek vererek buradan çıkacağız. Heh, lan!
Okey.
Bunun olmaması gerekiyordu. Neyse kapıya koş, kapıya koş, kapıya koş. Ve ilk bölümü bitirdik. Gördüğünüz gibi bize yan, yan taraftan kazanma geliyor. Oğlum bu ne lan? Böyle bir oyunda neden pet olsun ki? Ne alaka?
Harbiden ya.
Rebirth de var aga, ne alaka?
<laughs> Gel devam.
Bir dakika, petlerden ne çıkıyor acaba? Bir kontrol edeceğim. Pet açtım. Earthlink diye bir şey çıktı. Allah aşkına neyi boostluyor? Speed veriyor. O yüzdenmiş bu.
Ne?
Bu bize hız veriyor.
He ben de açmak istiyorum lan.
Kazanma alman lazım ama. Ben önceden oynamıştım bunu birisiyle. O yüzden kazanmam var.
Ya oğlum sen onu çıkarsana ya işte.
Hız vermiyor ki bu bana. Veriyor mu?
Nasıl vermiyor ya?
Veriyormuş lan.
Bildiğim veriyorsun. Bacakların daha hızlı hareket ediyor.
Ag aga ama hızlı olmazsak nasıl yapacağız? Adil adil diyoruz da bize yararlı olur bu bence. Hızlı oluruz.
E ben benim yok.
Aha bas şuna.
Ne?
Diğerine bas, diğerine. Koş. Süresi bitti. Petleri çıkaracağım ben. Çok hızlı oldu bu ya. Dayanamıyorum.
Harbi çıkar ya.
Ben bunları nasıl çıkaracağım?
Adil olun.
Heh.
Böyle çıkarılıyormuş. Tamam, gene, gene birbirimize destek vereceğiz. Lan gene ikimiz çıktık. Bunun olmaması gerekiyordu. Neyse şuradaki parkuru yap. Oradaki yeşil düğmeye basacaksın. Ya da lan boşluğa atlayacağını biliyordum zaten.
Lan.
O yüzden bir şey yok. Orada ben düğmeye basacaktım. Sen öyle geçecektin. Gel. Lan pembe butona bas yukarıdaki.
Tamam.
Ben geleyim yukarı. Tamam şimdi oradaki yeşil butona git.
Tamam.
Şimdi burada biraz hızlı olmamız gerekiyor. Ben sana gel dediğimde geleceksin, tamam mı? Hızlı ol ama. Durma.
Oğlum ama.
Lan nereye geliyorum? Ben burada kaldım. Of. Dur bir dakika, şunun süresi bitsin hele.
Oğlum anlamadım.
Ben butona basınca sen niye geldin? Ben onu anlamadım. Ben buradan nasıl döneceğim?
E hızlı ol dedin.
Koş.
Ya oğlum ya ben nasıl buna yetişeceğim?
on iki saniyesi vardı. Neyse ben geçiyorum, hadi bay bay. Aha. Kazanma geldi. Sen hala bundan alamıyor musun?
Aa bana da geldi, bekle. Açayım mı?
dört kazananlar diyor.
Bekle ben de açacağım.
Bana yüzde otuz beşlik gelmiş. Hayattaki şansım bu zaten benim ya. Bu ne? Ne saçma şeyler var lan bu oyunda. Aha.
Oğlum sen yine benden hızlısın ya. Petleri çıkarak mı?
Hadi. Yüksel. Bir dakika lan, seninkinin aynısı vardı bende.
He tamam.
Ha, bas düğmeye bir kere. Çekil tekrar bas.
Ne?
Çekil ve tekrar bas. Bak böyle sırayla açılıyor bunlar. Gene yap.
Ha, otomatik.
Gene yap. Gene yap. Tamam şimdi sıra bende.
Lan oğlum.
Lan! Neyse dur, ben yukarıdaydım zaten, direkt basarım, gel.
Tamam. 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 Tamam.
Şimdi sarı düğmeye basmaya git.
Okey.
Klavyeyi de kırma ha.
Tamam.
Lazım sana. Şimdi ben buradaki mor düğmeye basıp seni buraya gel getireceğim. Gel. Oyun böyle işliyor işte arkadaşlar. Böyle böyle bölümleri geçe geçmeye çalışacağız.
Takım çalışması.
Şimdi ikimiz buradaki düğmeye basıp aşağıya kayacağız. Koş!
Aha direkt kapıya geldik. He, bayıldım ben, aşağı düştüm.
Ben...
Şok geçirdim. Bana yardım et, yerlerde yatıyorum.
Hadi gel direkt e, e, devam edelim.
İt bölümüne geçeceğiz. Yalnız ayıp olmuyor mu sence ya? Bize it diyor. He, bu bunu iteceğiz. Gel. Düğmeye basma. O butonu resetliyor.
<laughs>
Şimdi bir tane sarı butona bas. Şuradaki sarı butona bas. Sarı butona. Sarı butona bassana.
Oğlum bunu ne yapacağız?
Şimdi hangi yol gerçek diyor. Bir tane yol sahte galiba. Ben buna gideceğim. Ha, bu yol gerçekmiş. Gel gel. Aha koydum bunu buraya. Tamam. Buradaki yol açıldı. Gel.
Lan.
Ee, bunu böyle ittir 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 ittir.
Bunu böyle adam edebilirse, gerisi gelemezse geberir.
Tamam, bunu nasıl buraya koyacağız? Heh, gel. Bas. Lan.
Lan.
Lan. Lan. Mouse gitti ha. Gel. Lan.
Oğlum burayı bir geçemedik ya.
Vallahi ben geçiyorum. Sen şey yapıyorsun.
Ben tam yine kavrayamıyorum bazı yerleri.
Gel.
Heh tamam.
Şimdi ikimiz de bunu götüreceğiz galiba. Gel. Diğerini, diğerini sen götür. Lan.
Oğlum.
Kafana attım ben. Şimdi bir tanesiyle oradaki şeyin üstüne koyacağız. Diğerini de böyle götüreceğiz. Çekil. Heh. Hadi bakalım küp. Sen buraya aitsin. Aha merdiven. Git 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 git.
Yuk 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 yuk.
Lan.
Lan.
Tam basamadım mı ben onu? O, şuraya olacaksın işte. Niye olmuyor bu? He. Tam ortasına koymak lazım galiba. Oldu mu? Oldu, gel. Sonunda.
Yemez.
Şunlara dikkat et. Burada ölürsen bir daha geri dönemeyiz.
<laughs>
Hiç uğraşamam ben onunla. Şimdi gök kuşağı yerine gidiyoruz.
Oğlum hala imkansız gelmedi lan.
E, imkansız yapalım mı? En yukarıdaydı o.
Oğlum ilk bir sırayla gitsek.
He, zaten oynam oynayamıyoruz ki, sekiz seviye gerek diyor. Gel gel.
Ne oluyor lan? Orange mı? Tamam, basayım şunu.
Oğlum bu ne?
Çıkan renklere mi basacağız burada? Bir dakika, basmazsak ne olur? Çek bas, şey yapma bir. Basmazsak ne olur? He, butonlara hangi renk gelirse o butona basarak böyle şey yapacağız. Bas, beyaza bas.
He, ben de karşıya geçince yapacağım.
Beyaza bas, beyaza bas. Ha, böyle çıkan renklere basacağım. Buradaki şeyler öyle oluşuyor. Bak diğer bölümlerinki de açıldı. Böyle böyle geçeceğiz o zaman. Koyu yeşil, koyu yeşile koş. Lan sen değil.
Ben değil mi? He tamam şimdi kavradım.
Bas koyu yeşile. Heh, tamam oldu. Anladım. Böyleymiş. Beyaz.
Beyaz he.
Oğlum, neyse. Hadi gel.
Lan oğlum bassana.
Basılı. Gelmedi. Tamam, koyu yeşil.
Lan koyu yeşil yok.
Koyu yeşile koş. Ana öldü.
Lan nerede? Ha okey.
Gene koyu yeşil geldi. Lazerlere de dikkat et, orada lazer var.
Lan oğlum niye çıktı?
Lan. Lan ben butondayım.
Oğlum atlamayacaksın işte.
Kırmızıya koşamadım. Aha.
Lan he.
Son anda. Orange. Koş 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 koş. Yalnız yalnız bunun turuncu olduğuna pek emin değilim ama olsun.
Bu mu?
Yine de turuncu demiş oyun. Şu turu da yapalım, bitirelim bence. Video uzun olacak.
Lan. Ya koşamadım abi ya.
Lan geriye düştün. Kâr yapalım derken zarar ettik.
<laughs>
Yellow. Yellow.
Oğlum lan.
Risk almayacaksın.
Yellow.
Yellow. Yellow.
Yapacağız yapacağız.
Koyu yeşil.
Koyu yeşil yok lan.
O zaman sen de geri gel. İki tane varmış. Yuh.
Ya yuh ya.
Kırmızı. Yetişemeyeceğim galiba. Yetişemeyeceğim kırmızıya. Koş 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 koş.
Ben de yetişemeyeceğim. Ee,
Tamam sen basacaksın şimdi butonlara. Kırmızıya bas.
Neye? He.
Heh.
Şimdi yeşil. Yeşile basmayı unutma. Basmış mı basmış. Ama ben direkt böyle gittim ki. Heh. Şimdi hazır ol. Sen geleceksin.
Tamam.
Koyu yeşil.
Yeşil yok. Al burada.
Bak burada ölmemeye çalış. En baştan başlamayalım.
Tamam.
Siyah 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 siyah.
Kendime güvenemiyorum da.
Pink. Zaten gerek kalmadı. Neyse hadi sen hazır ol. Hazır ol. Düğmelere bas.
Tamam. Hadi bismillah.
Geliyorum. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Neyse. Yeşil. Yeşil şurada.
Tamam.
Yeşil şurada. Yeşil yeşil. Bir dakika ben bu hız petini takacağım artık ya. Yetişemiyorum. Mavi. Koş.
Lan mavi.
Koştum. Aslında bu oyunda bizim hız petini takmamız gerekiyordu. Sen bana taktırmıyorsun ki.
Evet.
Aha siyah. Siyaha gel. Ya da gelme gelme. Ölürsün falan. Şimdi ben sana basacağım burada. İyi gidiyoruz ha.
Aynen.
Koyu yeşil. Oğlum bu koyu yeşile niye hep koyu yeşil veriyorsunuz arkadaşım? Koyu yeşile zaafları var. Mavi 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 mavi.
Abi mavi yok ya. Geri geldim maalesef.
<laughs> Zararına satış.
Ö- ölmemem lazım.
Aha gene mavi. Var önde, var mavi. Hiç risk atma, gelme oraya.
Lan!
Lan!
Oğlum mal mısın?
Aga ben üstte bekliyorum.
Niye basmadın?
Bu ne böyle böyle şey yapıyor ya? Of. Neyse böyle böyle gel. Ben buradan düğmelere basayım. Zaten açılıyor onlar.
Tamam.
Ben buradan sana düğmelere basayım. Burada.
O rengi yok. Çok uzaktaydı. Lan.
Ya da ben de en başa döneyim, videoyu bitirek. on yedi dakika olmuş ya.
Tamam.
Adamlar uzun video izlemiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, bildirim kanaldan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Roblox grubumuza veya Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Görüşürüz, bay bay.